Merhaba arkadaşlar, Hollandaca Öğreniyorum kanalına hoş geldiniz. Bugünkü ders videomuzda Hollandaca B1 seviyesi günlük hayata dair yaklaşık olarak 12 cümleyi birlikte öğreneceğiz. Bu 12 cümlede günlük hayatta konuşulan, duyulan, bilinmesi gereken cümle öbekleri mevcuttur. Birlikte inceleyip, birlikte analiz edip, birlikte öğrenmeye hazırsanız buyurun ders videosuna geçelim. Hollandaca öğreniyorum. İlk cümlemiz Kunt u mij helpen? Ik begrijp het niet. Burada arkadaşlar kunt, kunnen fiilinden ü için kullanıldığından dolayı t takısı almıştır. Mij, beni, bana demektir. Helpen ana fiilimizdir. Yardımcı fiilimiz kunnen, helpen ise yardım etmektir. Bana yardımcı olabilir misin? Ik begrijp het niet. İkinci cümlemizde begrijpen fiili anlamaktır. Niet ise olumsuzluk takısıdır. Bir başka cümleye geçecek olursak, Ik pas het aan in het rooster. Burada ayrılabilen fiilimiz göze çarpıyor. Aanpassen fiili ayrılabilen bir fiildir. Cümle içerisinde tam ortasına het takısı gelmiştir. Ik pas het aan. Onu geçireceğim, onu düzenleyeceğim, onu düzenliyorum. In het rooster. Çalışma çizelgesine. Yani ben bunu çalışma çizelgesine uyarlıyorum. Arkadaşlar aanpassen fiili düzenlemek, uyarlamak, onu bir yere monte etmek. Yani monte derken aklınıza tamircinin montesi gelmesin. Bir başka örneğimiz Ik wil morgen vroeg opstaan. Burada birleşmiş haliyle opstaan fiilini görüyoruz. Yarın erken kalkmak zorundayım. Daha doğrusu zorunda deseydik ik moet olurdu. Ik wil olduğundan dolayı istemek anlamındadır. Yarın erken kalkmak istiyorum. Ik wil morgen. Ben yarın istiyorum. Neyi? Vroeg erkenden ne yapmayı? Opstaan, ayağa kalkmayı, uyanmayı istiyorum. Şimdi bu opstaan fiilini ayrılabilen fiil haline getirelim. Ik sta bla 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 op. Ben kalkarım. Morgen olduğundan dolayı yarın kalkacağım anlamına gelir. Vroeg erkenden. Ik sta morgen vroeg op. Gördüğünüz gibi arkadaşlar op, af, aan gibi önekler ayrıldığında, fiil ayrıldığında cümlenin sonuna gelir. Değerli arkadaşlar, ders videosuna beğeni bırakarak destekte bulunabilirsiniz. Bir başka basit cümle öbeğine bakalım. Ik ben bij mijn oma. Oma büyük anne demektir. Bij yanında anlamındadır. Ik ben bij mijn oma, büyük annemin yanındayım demektir.
Ik öznenin birinci tekil şahsı olan ben demektir. Buradaki ben yardımcı fiilimiz zijn'dir. Pasif fiildir. Olmak anlamındadır. Mijn benim demek, oma büyük annem demektir. Yine dilemek, umut etmek anlamına gelen wensen. Ik wens je een nieuw jaar vol gezondheid, geluk en succes. Ik wens je, sana dilerim. Een nieuw jaar, yeni bir yıl. Vol gezondheid, sağlıkla dolu. Geluk, şanslı. Succes, başarılı demek. Sağlık, mutluluk ve başarı dolu yeni bir yıl dilerim. Bu genelde verjaardaglarda kullanılan bir ifadedir. Yani doğum günleri için. Şimdi de arkadaşlar zullen fiilinin cümleye nasıl nezaket kattığına bakalım. Zullen fiilinin geçmiş zaman hali zouden'dır. Je için olduğundan dolayı zou olmuştur. Zou je dat kunnen herhalen? Alsjeblieft. Bunu tekrar edebilir misin lütfen? Arkadaşlar, kan je dat herhalen deseydik biraz hafif kaba olurdu. Ama zou, zullen, zouden gibi yardımcı fiillerimiz cümleye nezaket katıyor. Ik ben mijn sleutels kwijt. Heb je ze gezien? Değerli arkadaşlar, burada iki tane voltooide tijd cümlesi var. Birinci tamamlanmış şimdiki zaman cümlemiz Ik ben kwijt. Ben kaybettim. Mijn sleutels, anahtarlarımı. Heb je ze gezien? Onları gördün mü? Gezien, zien fiilimize h takısı gelmiştir. Birincisinde pasif zijn, ikincisinde hebben yardımcı fiilleri var. Bir başka cümleye bakalım. Hoe laat begint de film? Hoe laat? Saat kaçta? Begint, başlıyor. De film, film. Film saat kaçta başlıyor? Hoe laat begint de film? Film saat kaçta başlıyor dedik. Sevgili arkadaşlar, B1 seviyesindeki Hollanda cümleleri birlikte öğreniyoruz. Hollandaca öğreniyorum kanalındasınız. Yine zou yani zullen fiilinin geçmiş zaman haliyle graag'la birlikte kullanılmış versiyonu nezaket ifade ediyor. Ik zou graag een tafel. Bir masa rica etsem. Voor twee willen reserveren. İki kişilik bir masa ayırtmak istiyorum izninizle.
Ik zou graag. İzninizle, lütfunuzla, kereminizle demektir. Aslında arkadaşlar, Hollandaca dilinin daha çok temel yapısına baktığımda bana en çok Osmanlıca ve İngilizce dilleri yardımcı oluyor. Yani demek istediğim şey, köklü diller bir dilin altyapısındaki mantığı daha kolay veriyor. Hoeveel kost dit in totaal? Hoeveel kost ne kadar? Dit bu. In totaal toplamda. Bunun toplam fiyatı ne kadardır diye sorduk. Subscribe, like and share, yani abone olun, beğenin ve paylaşın demektir. Het spijt me. Ik ben te laat. Er was veel verkeer. Verkeer trafik demek arkadaşlar. Veel çok demek. Er was vardı demek. Het spijt me. Özür dilerim, üzgünüm. Beni affedin. Ik ben te laat. Geç kaldım. Er was veel verkeer. Çok fazla trafik vardı. Het spijt me arkadaşlar. Üzgünüm demektir. Beni bağışlayın demektir. Sevgili arkadaşlar, kunt u mij helpen? Bunun ne anlama geldiğini biliyorsunuz. Bana yardımcı olabilir misiniz? Ik begrijp het niet. Ben anlamıyorum. Ik pas het aan in het rooster. Bunu çalışma çizelgesine uyarlıyorum. Ik wil morgen vroeg opstaan. Yarın erken kalkmak istiyorum. Ik sta morgen vroeg op. Yarın erken kalkacağım. Ik ben bij mijn oma. Büyükannemin yanındayım. Ik wens je een nieuw jaar vol gezondheid, geluk en succes. Sağlık, mutluluk ve başarı dolu yeni bir yıl dilerim. Zou je dat kunnen herhalen alsjeblieft? Bunu tekrar edebilir misin lütfen? Ik ben mijn sleutels kwijt. Heb je ze gezien? Anahtarlarımı kaybettim. Onları gördün mü? Hoe laat begint de film? Film saat kaçta başlıyor? Ik zou graag een tafel voor twee willen reserveren. İki kişilik bir masa ayırtmak istiyorum. Hoeveel kost dit in totaal? Bunun toplam fiyatı ne kadar? Ve son cümlemize bakalım tekrardan. Het spijt me, ik ben te laat. Er was veel verkeer. Üzgünüm, geç kaldım, çok fazla trafik vardı dedim. Sevgili dostlar, Hollandaca B1 seviyesindeki 12 cümleyi birlikte öğrenmiş olduk. Sizler de yorumlarda katkıda bulunmak isterseniz rahatlıkla yorumlara ifadeler bırakabilirsiniz. Bir sonraki ders videosunda görüşmek dileğiyle. Tot de volgende les.